Kadın seçim bürosu kadınlar için çok önemlidir. Özellikle e, Sultanbeyli'de kadının çok çoğunluğunda olduğu bir yer olduğu için tabii ki çok güzel karşılandı. E, büyük bir katılımla, büyük bir sevinçle karşıladığımız bir seçim bürosu oldu. Kadın e, bürosu açıldığımızdan beri birçok arkadaşımız kadın bürosunu ziyarete geliyor. Tabii ki şöyle gelip diyaloğa girme sebepleri de Yeşil Sol'u anlatabilmemiz için soruyorlar. Yeşil Sol bizim için ne olduğunu, ne olmadığını anla soruyorlar. Aslında seçimde buraya ilgileri seçimde kadınları nasıl bir rol oynayacaklarını da çok iyi biliyorlar. Ev ev ziyaretleri, tek tek, tek tek ulaşmak özellikle kadınlara. Ev ev ziyaretlerine, toplantılarında bu büromuzda da büyük toplantıları almakla hedefimiz bütün Sultanbeyli'deki kadınlara ulaşmaktır. Yeşil Sol Parti'nin artık mücadelesi, çizgisi bu tecridi kırmak. Artık tecridi kırmaktır. Kadınlarla birlikte bunu başaracağız. Biz aktif H D P'deki kadın yönetim arkadaşlarla birlikte yedi kadın şu anda çalışmaları, çalışmaları yürütüyoruz ama Sultanbeyli'de birçok mahallede çalışan arkadaşlarımız var. Kadın arkadaşların çalışmaları çok güçlü bir mahalledir. Birçok mahallede güçlü kadın arkadaşlarımız var. Çalışmaları bize destek sunup yürütüyoruz. Biz Kadınlar Yeşil Sol Partisi ile birlikte inanıyoruz ki bu seçimde sandıkta iktidara güle güle diyeceğiz.
Sala du hezar û nod û dudiya da gundê me şewitandin, em hatine li Hadekê, em göçberê li vir bûn. Em li sifte ji gundê xwe hatine Tatwan, Tatwan jî em hatine li vir. Ez hatim disa her ez jî hevalê xwe jî tucar pê mücadele xwe ez derneketim, hey jî pê mücadele xwe da bûm. Eva îsal sî û du sal e ez hey min xwe dîtiye nedîtiye, xwe mücadele xwe da me, li ba partiya xwe me, li ba xelqê xwe me, li ba jinan im. Yeşil Sol Parti partiya me taze ye. Mesela min ji dayika xwe re got, min got dayê, got ha min got dayê partiya me degiş kirine H D P êdî tune ye. Min got ha Yeşil Sol Parti heye. Got ka dargekî wî bîne, bayraqek wî ne de nîşanê min, bi bir da nîşanê diya xwe. Heftê saliye diya min ji ma got çi? Got lew eyne dare, eyne ew ke sirf yaziya wî pariyekî değişike û qeder ganê hemû eyne qe. Îro ku dayika min heftê salî be, ku li be mücadele xwe dike, ku mesela partiya xwe nas bike, eger em hey hey nas bikin, gencê me ji xwe zaf rind per nas dikin. Ez ji wî qasê Yeşil Sol Parti partiya me jina jinan e, yani jin egene rabine ser xwe, jin li hewî sahîb derkevin. Çardehê vî meha dekê de beriya me de seçim heye. Em ê bi güçlî, bi quwetlî, Tirkî dibên güçlî, Kurmancî dibên quwetlî, bi quwetlî em ê qazanc bikin.
Heta beriya nota da not û didiya da jî me xwe nas nedikir, me nedikarî ji mala xwe em derkevin. Saya serê vî partiya ha îro em dikarin mücadela xwe bikin, îro em dikarin her derê herin, em îro dikarin her awayî da xwe bidine naskirin, em dikarin heqê xwe sawirmîş bikin, em dikarin hevalê xwe jî bidine naskirin, em hevalê xwe jî heta sawirmîş bikin. Ji bona wî qasê haq partiya me partiyekî gelekî girîng saya serê serokatiyê jî ku ji bo me jina gelek pir tişt anîne bi ziman, em ji bo qasê zaf pê memnûn in.